Меня зовут Сергей Викторович Дмитрий. Only that free, Дмитрий. Дмитрий. Кадидутела. Неплохо. Хорошо, Дмитрий. Only that free. Türkçe, Дмитрий. Türkçe konuşmak lazım. Scorp Türkçe. Хорошо.
Sen ben duş beraber yüz dolar. Sen istiyor hafta sonu iki bin dolar. İşine gelirse canım. Sen Türk erkek, Türk erkekler bonkör. Ben biliyor Rusya gibi değil Türkiye. Rusya'da çok normal, Türkiye'de erkekler seviyor Rus.
Hello everyone, it's Dee and I'm from Russia, as you see. I have a friend from, from, she's Turkish, you know, right? And um, she thinks that kartoshkas is a really weird word, but it's kartoshka and it means potatoes, so...
Türk kızlar kız kızlar erkeklerine çok sıkıyor. Sürekli neredesin neredesin boğuyor adam. O zaman Türk erkek geliyor, Rus kızlar seviyor. Ben istemiyorsun. İstediği zaman gel, istediği zaman gider. Hiç problem değil. Ben bıyık seviyor.
Ruski? Ne? Ben geliyor Rusya. Ben gitmek istiyor. Sultanahmet. Ama ben bilmiyorum nasıl gidilecek Sultanahmet. Siz biliyor. Çok teşekkür.
Hayatta olup da yaşadıkların ve düşündüklerin söylemekten asla vazgeçme. Çünkü sen eğer söylemekten, o zaman da bütün insanlık da söylemekten vazgeçer.
Oğlum hava çok soğuk. Çok soğuk. Üşürsün dışarıda. Хорошо. Пожалуйста. Давай git üstüne bir şey giy. Пожалуйста oğlum, üstüne bir şey al. Karnın açsa yemek var İçeride. Хорошо, пожалуйста. Давай içeride. Хорошо.
Добрый вечер. Привет. Как тебя зовут? Хм, хорошо. Как ты? Я люблю тебя. Пока-пока.
Benim adım Roxalena, ben gelmek Moldova. Ben var üç çocuk. Nadia, Natasha, Anastasia. Ben oturmak Aksaray. Ben gidiyorum evleri temizlik yapıyorum. Koca beni terk etti. Ben tek başıma Türkiye'de kaldı. Bana para lazım.
Huy Marjove. Nasıl söyleniyor sizin oralarda? Eşekçi ona benzer bir şey.
Sen ver bana yüz dolar, alayım sana duş. Ama ben de Rus tipi yok ki ya. Yani biraz daha yanarsam Afrikalı diyebilirsiniz. Şuna bak. Gündüz feneri gibiyim. İğrenç.
Rus taklidi deyince aklıma ilk gelen. Sen istiyor duş, önce verecek yüz dolar.
Şimdi bir Olga olacak. Abbas, sen benim pasaportu ne yaptı? Sen verecek benim pasaportu, ben Ukrayna geri dönecek, Türkiye'de yapamıyorum ben. Benim Igor patron bana kızıyor.
Benim büyük büyük anneannem hep derdi ki, наша ты громко плачет, уронила мячку мячик, тише, Танечка, не плачь, мама купит новый мяч. Yani demek istiyor ki, sana top.
Maria, Türkiye'ye yeni geldi. Çok misafirperver, çok tatlı, çok sempatik insanlar. Ben Türkiye'yi çok seviyorum.
Um, ben siz Türkler anlamıyor. Siz uh, nasıl diyor, herkesin hayatına kimse karışamaz.
Sen kötü kokmak. Ben sana yüz dolar vereyim. Sen git duş al.
Rus taklidinin püf noktası bir. Yüzünüzde biraz aptal ve masum ifade olsun. Dışarıda masum ama yatakta tarzında bir bakış. Bozuk Türkçe ise olmazsa olmazlarından.
Ben bu headline'i ciddi anlamda çok beğendim. Ama neden Ruslara şu muameleyi yapıyorsunuz hiç anlamıyorum sizi. yüz dolar, duş, dolar, yüz dolar, duş. Onlar insan değil mi? Lütfen yapmayın bunu.
Ben üç ay önce Rusya'dan geldi. Turkish polis benim pasaport el koydu. Türk erkek var çok yakışıklı onlar. Üç ay önce geldi ben. Rus vodkası istiyor. Rusya'ya dönmek istemiyorum. Moskova çok kötü. Türk erkek istiyor ben.